Reklamcılık. Sanırım biri bize gizli mesajlar yolluyor.
Benim Screech'im olamaz. O dünyanın en eşsiz erkeği.
Bay Belding, o teybi kapatmalısınız.
Zack ne güzel çalıyor ama.
Bakın Bay Belding, anlamıyorsunuz. Bo River kasetine gizli...
Ayrıca mesajları karışık biçimde alan zihinler de vardır.
Anlamıyorsunuz. Bo River kasetine gizli mesajlar koydum. Şimdi herkes beni istiyor.
Hadi Zack, gülünç olma. Buna inanamazsın. Hiç sana sarışın bir Tom Cruise olduğunu söyleyen oldu mu?
Bizim.
Peki ya Wendell'la Edgar daha önce davranırlarsa?
Onlara kendimizle ilgili kasetler göndereceğiz. Tek yapacağımız Lisa ve Kelly'deki Bo River kasetlerini bizimkilerle...
Bak Barbara, bu kılıkta futbol oynayamazsın. Formanı giy.
Formam yok ki benim.
Aa, önemli değil, ben bulurum. Bedenin kaç?
Bilmiyorum.
Bu hafta okulda her yıl yapılan dostluk partisi var. Kiminle gitmek istiyorum tahmin edin. Bu hafta okulda her yıl yapılan dostluk partisi var. Kiminle gitmek istiyorum tahmin edin. Bir ipucu vereyim.
Ancak okul müdürü Zack'ın annesiyle görüşecektir. Bu durumda Sevgililer Partisi'ne gidemeyecek olan Zack, önce Bay Belding'i,